Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimizin konusu şükür. Şükür, kulluk vazifesi olarak en büyük, en önemli, en ehemmiyetli vazifelerimizden birisi. Efela yeşkurun ayeti Kur'an-ı Kerim'de ifade ediyor ki, hala şükretmezler mi? Ve yine benzer mealde bir ayet, febi eyyi ala rabbikuma tükezziban. Yani siz nasıl oluyor da Rabbinizin nimetlerini tekzip ediyorsunuz? Bu kadar ihsana, bu kadar ikrama, bu kadar had ve hesaba gelmeyecek derecede olan, saymakla bitiremeyeceğiniz derecede olan nimetler size verildiği halde, size sunulduğu halde, yeryüzü adeta sizin nimet sofranız olduğu halde, gökyüzünden yağmurlar yağarken, topraktan hububatlar, meyveler, sebzeler biterken, siz bunlardan sınırsızca istifade ettiğiniz halde hala şükretmeyecek misiniz? Efela yeşkurun diye ayet, bunların karşılığında Cenab-ı Hakk'a şükretmemiz gerektiğini bize ifade ediyor. Ve seneczi şakirin, şükredenlerin de mükafatlandırılacağını, aslında fıtratımızın gereğidir şükretmek. Hatta fıtratımız manen şükrediyor. Biz farkında olmasak da yaratılışımız, aza ve cihazatımız şükrediyor. Örfi şükür deniliyor buna. Mesela hayvanata da baktığımız zaman bir hayvan saman yiyor, ot yiyor, sonra damağını damağına vurarak geviş getiriyor. Öyle keyifli, öyle lezzetli yapıyor ki bu onun fıtri şükrü. Mesela bir kuş su içtiği zaman başını semaya kaldırıyor. Adeta semanın Rabbine, o nimeti ona gönderene, o yağmuru ihsan edene şükrediyor.
Biz de mesela aza ve cihazatımız bir nimeti ağzımıza aldığımız anda lezzet alıyoruz. Dilimiz, damağımız bayram yapıyor. Aslında bu bir teşekkürdür. Aslında bu bir fıtri şükürdür. Memnun oluyoruz. Gaflette olsa da insan o yediği nimetlerden dolayı aza ve cihazatının hoşuna gitmesi, memnun olması, lezzet alması aslında bir şükürdür. Fakat gaflette olursak ve Cenab-ı Hakk'ı hatırlamazsak, Risale-i Nur'da şöyle bir ifade geçiyor. Diyor ki, hırsızcasına, gasıbane, nimeti ilahiyeyi hayvan gibi yutmak. Evet. Yani bu nimet sahipsizmiş gibi, gasp edercesine bunun fiyatını vermeden, bunun bedelini ödemeden, yani Allah'a teşekkür etmeden nimetlerin fiyatı şükürdür. Bunu böyle yemek hayvan gibi yutmakmış, gasp etmekmiş, hırsızlamakmış, hırsızcasına o nimeti çalmakmış. Nimetin fiyatını vermek gerekiyor. Nimetin fiyatı nedir? Şükürdür. Ve böyle olduğu halde en lazım, en gerekli bir vazife olduğu halde biz bunu yaptığımızda Cenab-ı Hak bir de bizi mükafatlandıracağını ilan ediyor. Le in şekertüm le ezidenneküm. Bir başka ayet diyor ki şükrederseniz nimetleri artırırım. Nimetlerin eksilmesinin sebebi demek ki şükürsüzlük. Nimetlerden mahrum olmanın sebebi nankörlük. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere karşı Cenab-ı Hakk'ı tanımamak, ona hamd etmemek, ona şükretmemek de diyebiliriz. Yine Zümer suresinde geçen çok mükemmel bir ayet ve bize bir hayatımızı nasıl tanzim etmemiz noktasında çok güzel bir emir, bir çağrı, efendim bir ilahi ferman. Belillâhe fâbud ve kun mineşşâkirin. Yalnız Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. Evet, Bediüzzaman Hazretleri Şükür Risalesinde diyor ki netice-i alemin en mühimmi şükürdür. Yani bu alem niye kuruldu? Bunu bir fabrika olarak düşünürsek, bu fabrikadan çıkacak en kaliteli mahsul, en kaliteli, en güzel ürün nedir? Şükürdür. Allah bu kainat fabrikasını şükür mahsulatını tahsil etmek için kurmuştur denilebilir. Neden? Şu şecere-i hılkatin diyor, şu yaratılış ağacının efendim meyvesi şükürdür. Allah insanı şükretmek için yaratmıştır. İnsanın yaratılış gayesi şükürdür. Hayvanatın, nebatatın, mahlukatın, mevcudatın var olmasının temel gayesi Allah'ın onları yaratmaktaki muradı şükürdür. Kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür. Bir açıdan ağaç dersek onun meyvesi şükürdür. Fabrika dersek onun en ala mahsulatı yine şükürdür. Evet, biraz önce de ifade ettiğim gibi yediğimiz nimetlerin karşılığı yani ücreti, bedeli şükürdür. Biz mesela diyelim ki manava gittiğimizde, pazara gittiğimizde, markete gittiğimizde nimetlere bir fiyat veriyoruz. O fiyat o nimetlerin fiyatı değil. O nimetlerin bize gelmesine vesile olanların alın teri, çalışmalarının karşılığıdır. Çiftçi tarlada çalışıyor. Efendim bir kısım insanlar tarladan o mahsulatı yükleyip hallere getiriyor. Kamyoncular, işte uzun yollar, yolculuklar, zorlu, sıkıntılı, meşakkatli yolculuklar neticesinde o nimetleri insanların çoklukla olduğu yerlere taşıyorlar. Bir de hal dediğimiz işte sebze meyve halinde çalışan insanlar. Sonra market sahipleri, işte diyelim ki manavlar, diyelim ki pazarcılar gidip o halden onları taşıyorlar. Sonra onları satmak için tezgahlarına diziyorlar. Sonra akşama kadar pazarda bağırıyor. İşte şöyle domates, böyle patlıcan falan. İşte onların bu çalışmalarına karşılık biz kilosuna kadar şu kadar al 5 lira ver bir kilo dediğimiz o 5 lira var ya, o çalışmalarının karşılığı. Yoksa biz 5 lirayla domatesi alamayız. O domatesin Soframıza gelmesi için kainat fabrikası çalışıyor, güneş sistemi çalışıyor, bulutlar çalışıyor, mevsimler değişiyor hakeza. Dolayısıyla bunun maliyeti 5 lira değildir. Allah bunları bize ücretsiz dağıtıyor, karşılıksız veriyor. Yani parasal, ekonomik anlamda cebimizden aslında bir şey çıkmıyor. Yani güneşin ışığına biz para ödemiyoruz. Elektriğe para ödüyoruz, canımız çıkıyor. Her ay işte kaç lira fatura geliyor. Ama güneşin ışığına para ödemiyoruz. Aynen onun gibi sebzelere, meyvelere de para vermiyoruz biz. Onlar verdiğimiz para sebzenin, meyvenin parası değil, çalışanların mesaisi. Peki Allah ne istiyor? Şükür istiyor. Bu nimete şükret. Bu nimeti benden bil. Bu nimetin üzerinde hamd et diyor. Sen bir acı kahvenin 40 yıl hatırı var diyorsun. Sana bir çay ikram edene teşekkür etmemeyi terbiyesizlik olarak görüyorsun. Bu kadar nimet ihsan edene teşekkür etme, şükretme, onu hatırlama, ondan gaflet et. Bu olacak iş değil. Şükrün envaı var diyor. Şükrün çeşitleri var diyor. Mesela elhamdülillah demek bir şükürdür. Evet, dilin şükrüdür. Gözün şükrü nedir? Kulağın şükrü nedir? Kalbin şükrü nedir? Hayatın, ruhun şükrü nedir? Bedenin şükrü nedir? Her birisinin ayrı ayrı şükürleri vardır. Yani genel olarak tek cümleyle bu suale karşılık verirsek şöyle demek lazım gelir. Her azayı yaratılış gayesine uygun şekilde istimal ve istihdam edersek, o aza o ibadetini yaparsa o zaman şükrünü de eda etmiş olur. Burada meseleyi daha çok genişletmemek için en önemli şükrü ifade edelim. En önemli şükür nedir? En cami, yani bütün şükürleri içinde bulunduran ve umumi bir fihriste. Hani kitabın fihristesi var. Bakıyorsunuz o fihriste kitabın içinde ne var ne yok yazıyor. Veya ağacın çekirdeği gibi. Çekirdek küçük ama içinde bir ağaç var. İşte bütün şükürleri içinde barındıran bir şey var. Bir ibadet var ki o şükrün en büyüğüdür.
O nedir? Namazdır. Namaz. Evet, namaz şükrün en camisi ve fihriste-i umumiyesi, şükrü azamıdır, en büyüğüdür. Yani namaz kılmayan bir kişi aslında şükür etse de diliyle, bedeniyle şükretmemiş olur. Yani şükrü ihmal etmiş olur. Yani şükürsüzlük yapmış olur. Ve bu namaz kılmamakta devam ederse ve bu devam etmeyi de normal olarak sayarsa, pişman olmazsa, bundan üzülmezse, bunu dert etmezse nankörlük de yapmış olur. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın ayette geçtiği şekliyle sayılamayacak, saymaya kalksak bitiremeyeceğimiz nimetleri bize isabet ediyor. İkram, ihsanda bulunuyor Rabbimiz bize. Biz bu nimetlere ne diyoruz? Enfusi nimetler, afaki nimetler diyoruz. Yani mesela kanımızın temizlenmesi enfusi nimettir. Yani bizim vücudumuzun içinde gözümüzün görmesi, ondan kulağımızın işitmesi, konuşabilmemiz, dişlerimiz, kalbimizin çalışması, efendim midemizin sağlıklı şekilde bize hizmet etmesi, bunlar hep enfusi nimet. Yani bizim birebir bizzat vücudumuzda hissettiğimiz, farkında olmasak bile her gün belki milyonlarca kez bu nimetlere muhatap oluyoruz. Bu nimetlere temas ediyoruz. Bu nimetler bizim vücudumuzun içinde sürekli faaliyet halinde olan vücudumuzda bize yaşattırılıyor, bize tattırılıyor bu nimetler. İşte vücudumuzda bir kısım hücreler yeniden yaratılıyor, bir kısım hücreler ölüyor. Nefes alıyoruz, işte damarlarımız çalışıyor vesaire. Milyonlarca belki de nimete bir günde biz ne yapıyoruz? Sahip oluyoruz. O nimetler bize Rabbimiz tarafından ikramda bulunuyor. Bir de afaki, yani vücudumuzun dışındaki nimetler var. Bir yağmurun yağması mesela, güneşin doğması mesela, efendim baharın gelmesi mesela, ağaçların meyve vermesi, hayvanatın işte süt vermesi, Mevsimlerin değişmesi, efendim ay, gece lambası, takvimci ve daha pek çok vazifesi olan ayın bizim hayatımıza hadim olması, hizmetkar olması, fotosentezin olması, yer çekiminin olması, denizlerin bize hizmet etmesi, dağların efendim hazineli bir kazık olarak çakılması vesaire sayılabilecek, hatta sayılamayacak derecede pek çok nimetler var. Ve biz bunların hepsinden yine istifade ediyoruz. Hayatımızın devamı ve bekası, hayatımızın sağlıklı bir şekilde devam etmesi bu sayılamayacak derecede hadsiz hudutsuz nimetlere bağlı ve biz bunların hepsinden istifade ediyoruz. Peki yediğimiz bir kuru ekmek veya işte diyelim içtiğimiz bir çay, buna şükrediyoruz, yemek yiyoruz, şükrediyoruz diyelim. Bunlara şükrediyor muyuz? Bunlara sayamıyoruz ki nasıl aklımıza gelsin de şükredelim. Mesela pankreasımızın insülin üretmesinden dolayı bugün şükrettik mi? Mesela aynanın karşısına geçip de efendim gülebildiğim için, gülme kaslarımın çalıştığı için veya konuşabildiğim için, meramımı anlatabildiğim için, sesimin çıktığı için, kesilmediği için bugün Allah'a şükrettim mi? Veya güneş doğduğunda, bugün de güneş doğdu. O benim için çok büyük bir nimet. Sana hadsiz hudutsuz hamdolsun Allah'ım diyebildim mi? Buradan baktığımızda demek ki biz çok az şükrediyoruz. İşte namaz imdadımıza yetişiyor. 9. sözde aynen şu ifade var. İki vakit ortasında toplanmış hadsiz nimetlerin yekününe şükürdür namaz. Biz namazın içerisinde ifade ettiğimiz o tesbihler, o tekbirler, o hamdler, o zikirler, okuduğumuz ayetler, efendim İyyâke na'budu iyyâke nestaîn demekler, ettehiyyatüler, bunların manaları o kadar cami ki bir elhamdülillahi rabbil alemin demek. Alemde yani her zerre bir alem olabilir. Terbiye edilen her şey bir alem olabilir. Sırrınca her zerreden dolayı Allah'a hamd etme manasını taşıyor.
İşte Subhane Rabbiyel Ala dememiz vesaire, o namazın içerisinde biz manasına, derununa ulaşamasak bile öyle mahiyetler, öyle manalar, öyle hakikatler var ki biz aklımıza gelmeyen, hayalimize düşmeyen, zaten gücümüz de yetmez bize verilen nimetlere şükretmek, onları düşünmek, tefekkür etmek, yani tamamına böyle bir büyük bir şükürle mukabelede bulunmak, gücümüzle, takatimizle, aklımızla, ilmimizle yetişmez. Ama namaz kılarsak işte bunu yapmış oluruz. Sabah namazını kıldıysak, öğleyi de kıldıysak, sabah ve öğle vakti arasında ne kadar nimete muhatap olmuş, ne kadar nimetten istifade etmişsek ona şükretmiş oluyoruz namaz kılarsak. Bakın bir saniye nefessiz kalsak, yani her bir saniyede, daha doğrusu her bir nefeste bize bir hayat bahşediliyor. Yani bir atmosfer tabakası bize hizmet ediyor. Aldığımız her nefeste bize bir hayat bahşediliyor. Dolayısıyla aldığımız o nefesin arkasında sadece bir oksijen değil bu. Hayatın devamı için artı bir de kainat lazım. Gökyüzü lazım, semavat lazım, galaksiler lazım, gezegenler lazım, mevsimler lazım, hayvanat lazım, nebatat lazım. Yani bir de kainat lazım. Dolayısıyla aldığımız her nefesin maliyeti eşittir kainat. Kainat kadar bir nimeti biz istifade edelim ve buna şükretmeye muvaffak olalım mümkün değil. Ama namaz kılarsak Cenab-ı Hak bizi şükretmiş gibi inşallah sayar. Bu namaz da burada çok önemli, fıtratımızın en mühim vazifesi, ibadet, en büyük ibadetlerden birisi, şükrün en cami şükrü azamdır. Bu noktayı da nazara verdikten sonra lezzetli rızık ve nimet kısa ve muvakkat lezzet zahirisiyle beraber daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifat rahmaneyi şükür ile kazandırır. Şimdi biz şükredersek nimetten lezzet alırız. Şükretmezsek hem bunun mesuliyeti var hem de o nimetin lezzeti az bir damağımıza çarpacak, yedikten sonra Zail olup gidecek. Ama şükredersek hem bunun ahirette mükafatı var, hem de ebedi saadet, ebedi lezzeti var. Nasıl? Burada iltifat rahmani diye bir ifade geçti. Yani Rahmanur Rahim olan sonsuz şefkat, sonsuz rahmet padişahının, Allah'ın iltifatı, evet, iltifatı şahanesi o padişahımızın, rahmetli padişahımızın, sonsuz rahmet sahibi, sonsuz merhametli olan padişahımızın bize iltifat-ı şahanesidir her bir nimet diye bakarsak o nimetten lezzet alırız. Bunu biraz örnekleştirmeye çalışayım. Mesela sizin arkadaşlarınızdan birisi Umre'ye gitmiş olsun. Mekke'den, Medine'den hurma getirmiş olsun. Size işte Umre'den hurma getirdim dese, o çarşıdan alınan sıradan bir lezzet gibi gelmez size. İşte bu Medine hurması, Medine'den getirdim bunu dese o ayrı bir ehemmiyet kazanır. Bir de dese ki bu hurma peygamberimizin kendi eliyle diktiği hurma ağacından özel olarak bana verildi denilse, hala o ağaç bakiymiş, o ağaçtan bu hurmalar alındı dese, bakın bu ehemmiyet biraz daha artar. Ve denilse ki ben mana aleminde, farz misal örnek veriyorum, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la görüştüm Umre'deyken. O da bana dedi ki sana bir parça hurma ikram edeyim, al bunu arkadaşlarına götür. De ki Allah Resulü'nün size ikramı hediyesidir. Size Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu gönderdi de ve ikram et dese ve arkadaşınız da bunu böyle anlatsa, o zaman o hurmayı yiyemezsiniz, ağlarsınız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize ikramda bulunmuş, bize ihsanda bulunmuş diye. Ve hatta bir mertebe daha ileri gitse, o arkadaşınız dese ki, Peygamberimiz bana bu hurmayı ikram ederken ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki bu hurmayı bana Miraç'ta Allah, Miraç'tan Cenab-ı Hak bana ikramda bulundu. Bu Miraç'tan size özel ikramdır, Allah'ın ikramıdır dese, O zaman Allah Allah, bu hurmaya el bile süremezsiniz artık. O kadar kıymetli olur ki, o kadar kıymetli. Şimdi yediğimiz, içtiğimiz hangi nimet var ki böyle olmasın? Hepsi bize Allah'tan gelmiyor mu? Hepsi bize Allah'ın ikramı değil mi? İşte elimize aldığımız bir hurmayı, bir zeytini, benim Rabbim bana ikramda bulunuyor, ihsan ediyor diye bakarsak, onun hurmanın içindeki lezzetten 1000 derece, milyon derece daha fazla lezzeti var. İşte bu iltifat-ı rahmaniye. Allah'ın, efendim, Rabbimizin sonsuz rahmet, merhamet sahibi padişahımızın bize ikramıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından şükürle alakalı bir örnekle dersimizi bitirelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aç kaldığı dönemler oldu. Hayatında pek çok sıkıntılar çekti. Onlardan bir tanesi de yokluk, açlık, kıtlıktı. Bazen sorardı, derdi ki, acaba bugün evde yiyecek bir şey var mı? Hanımları derdi ki, yok ya Resulallah, bugün yemek yapacak bir şey yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç üzülmez, hiç mahzun olmaz. Derdi ki, öyleyse bugün ben de oruçluyum. Yani Cenab-ı Hakk'a ibadet etmek, şükretmek de devam ederdi. Bir gün yine böyle çok açtı. Belki günlerdir ağzından bir lokma girmemişti. Sokağa çıktığında Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'le karşılaştı. Onlar da aynı sıkıntıyı çekiyorlardı. Eba Eyyub el-Ensari'ye gittiler. Onu evde bulamadılar. Fakat hurmalık yakın olduğu için o zat koşarak geldi. Peygamberimizin bu saatte gelmeyeceğini bildiği için durumu anladı ve onlara hemen bir miktar hurma ikram etti. Sonra onların aç olduğunu anlayınca bir keçi kesip hemen pişirip ikramda bulundu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ekmeğin üzerine bir parça et koyarak Eba Eyyub el-Ensari'ye dedi ki, Fatıma'ya gönderir misin bunu? Birkaç günden beri bir şey yemek ona nasip olmadı. Kızına Hazreti Fatıma'ya da aynı şekilde yemek gönderdi. Buradan anlıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da günlerdir açtı. O yemeği yedikten sonra, yani o durumdayken bile şükretmeyi unutmadı. Dedi ki: "Thümme letus'elunne yevme izin anin naim." Tekasür suresinin son ayeti. Verdiğim nimetlerden kıyamet günü hesaba çekileceksiniz. Bu ayeti okudu ve ağladı. Dediler ki ya Resulallah, bu nimetlerden de mi hesaba çekileceğiz? Evet dedi, bu nimetlerden de hesaba çekileceğiz. Onun için kulluk vazifelerimizden en mühimi olan şükürde ihmalkar olmamak, Allah'a şükretmek, bu vazifemizi yapmak lazım gelir. Bunun da en pratik, en cami, en güzel yolu namaz kılmaktır. Vesselam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.